Siz 3 tane işe yaramaz çocuk yetiştirmişsiniz. Biri bu Bengalli'yi bulmuş, öteki hapiste, üçüncü de kim bilir nerede.
Yeter Bayan Gayatri. Kardeşimi bu işe karıştırmanıza gerek yok. O burada değil ve bunlarla hiçbir alakası yok.
Ne sanıyorsun? Burada mutlu olduğunu mu? Sizin gibi delilerle kalınca o da delirmiştir mutlaka. Bu yüzden kaçıp gitmiştir. Yürü Çırak.
Hayır, Bayan Gayatri, durun lütfen. Lütfen bunu yapmayın. Bu nişanı bozmayın. Lütfen yapmayın. Bu camiada bir saygınlığımız var bizim. Kızım ölür sonra.
Evet Gayatri. Bari şu kızı düşünsene. Bu insanlar böyle yapmanı gerektirecek bir suç işlemediler sonuçta. Oturup sakince konuşabilirsiniz. Bir çözüm yolu mutlaka bulunur.
Gayatri, Bayan Sarla haklı.
Bence öyle değil bey. Ben kararımı çoktan verdim.
Sus hemen. Bakın, Bayan Sarla çok doğru söylüyor. Neden oğlunuzun hatası yüzünden kızınızı cezalandıralım, değil mi? Yani bizim de ödün vermemiz gerek. Eğer bize 5 milyon rupi verirseniz biz de bu nişanı bozmayız. Hadi şu töreni tamamlayalım. Git oğlum, otur yerine.
Evet, tüm şartlarınızı kabul ediyoruz. Siz nasıl isterseniz.
Tabii ki kabul edeceksin. Bundan başka seçeneğin yok ki. Bir çocuk daha önce kızını yüzüstü bırakmış zaten, öyle değil mi? Kızının kısmeti kapkara görünüyor. Eğer düzelmesini istiyorsan o parayı vermen gerekecek.
Kimse onlara para ödemeyecek. Çünkü ben bu nişanı istemiyorum.
Vay vay. Bu kızın çenesi çoktan açılmış bile, baksanıza.
Tabii ki teyze. Sizin gibi bir kayınvalidesi olacaksa kızın da çenesini açması gerek.
Uttara! Delirdin mi sen? Ne biçim konuşuyorsun? Kayınailenle böyle mi konuşuyorsun ha?
Onlar benim kayınailem değiller. Ve olmayacaklar. Ben böyle bir aileye gelin gitmem. Bunlar evliliği parayla ölçüyorlar.
Uttara'nın cevabını duydunuz mu? Şimdi gidin buradan. Evlenmek için temiz bir kalp gerekir. Sizin kalpleriniz sadece para ve açgözlülükle dolmuş. Siz ancak bozmayı bilirsiniz. İşler daha da kötüleşmeden çabuk gidin buradan.
Bana baksana. Sen kimsin de bizi buradan kovuyorsun ha? Senin işin sadece düğünü organize etmek. Herkes kendi işine baksın. Sonra da paranı alıp o çeneni kapa, tamam mı?
Kim olduğumu mu merak ediyorsunuz? Söyleyeyim. Ben Ragini Lakshya Maheshwari. Maheshwari ailesinin geliniyim. Bugün kocamın burada olmaması, bu evde kötü bir şey olmasına izin vereceğim anlamına gelmiyor. Lakshya burada olsaydı, o da kardeşi için yaptığımın aynını yapardı. Şimdi hemen gidin buradan.
Ragini! Sus hemen!
Kimse susmuyor. Uttara benim kardeşim. Bir eşya değil o. Onu parayla bu insanlara satamazsınız. Ayrıca bugün bu nişan bozulduysa kaybeden Uttara değil. Bu onların şanssızlıkları. Çünkü benim kız kardeşim dürüst ve şerefli biriyle evlilik yapmayı hak edecek kadar düzgün biridir.
Sanskar!
Hiç şaşırmadım. Bengalli bir kızın gelin geldiği evde her gün rezillik olması normal. Ne? Ne yapıyorsun sen?
Rezillik. Benim gibiler anca bunu yapar ya. Bu arada teyze, asıl rezillik yapan sizlersiniz. Evliliği parayla ölçüyorsunuz. Oğlunuzu satarak hem de. Daha sözümü bitirmedim.
Bana bak sen!
O kadar terbiyesiz, aşağılık ve açgözlüsünüz ki. Sizler asla Uttara'mıza layık insanlar olamazsınız. Bizim evimizin özelliği budur. Farklı düşünüyor olabiliriz ama insanlara çok saygı duyarız. Kendimizi sizin gibi küçük düşürecek şeyler yapmayız. Ve sizin gibi insanları susturmayız biz. Herkesin düşüncesine saygı duyarız.
Doğruyla yanlışın farkını öğretiriz. Ne demiştiniz? Uttara'nın ilk nişanı bozulmuş mu? İyi ki o adamla hiç evlenmemiş. Çünkü yanlış bir evlilik yapmaktansa daha baştan bozulması çok daha iyidir.